Hani sen de izlemiştik ya televizyonda. Böyle diyordu ki köpeklerden kaçarsanız size saldırır. Ama ben de onunla konuşmaya başladım. Pek işe yaramadı. O yüzden de kaçtım. <laughs> Acıktın değil mi? Bak nasıl hemen bildim. Ben şimdi bize böyle mükemmel bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra geleyim, tamam mı? Sen burada beni uslu uslu bekle. Bu göbüşü doğrularım. Bakalım neler varmış. Oo, bir sürü şey var. Sucuk, sosis, yumurta, bal kaymak. Anne neler neler almış bize. Ama benim canım peynir çekti. Ne dersin? Peynir yiyelim mi? Yarısına, yarısı bana. Yemek hazır. Hasan'ın yemeği hazır. Bak burada ne var Hasan? Hasan, bakalım. Ne var?
Ya kızım patron o patron, anlamıyor musun? Ha?
Anladım. Patronsa patron. Ne yapayım yani? Patron diye bütün söylediklerini alttan mı alayım Cengiz?
Ya alttan alma da ne bağırıyorsun herife? Allah Allah, illa kendini kovduracaksın ya. Bak mekanlar şöyle kovulsa da biz alsak diye beklemiyor ha, haberin olsun.
Üf, tamam Cengiz ya. Uf, zaten canıma yetti. Sus.
Ay kayıntıya bak. Ne haber oğlum? Şşt kız. Oğluma iyi bakıyor musun? Ha?
Şu kaldır kaçını. Ay, kaldır ya. Allah Allah. Ay.
Aç bakalım ağzını.